Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. <clears throat> Yine bir tektek videosunda karşınızdayım. Ama bura değişik bir yer. Bakın hep yıkıntı. Şöyle manzarayı göstereyim ben size. Önce araziyi göstereyim. Bakın hep kayalık, hep yıkıntı. Buralarda zamanında küçükken <clears throat> çok dehşet yılanlar görmüştüm ben burada. Burası bir tepe. Tepenin üzeri böyle. Şurası zamanında kazılmış. Bakın böyle bir arazi burası, küçük. 200 metrekare falan. Belki 300-400 metrekare işte. Yani bir tepe düşünün. Tepenin üzeri. <clears throat> Böyle yıkık dökük. Bir bina varmış. Büyükçe bir bina varmış. Belli zaten. Bakın şöyle. Şu köşe taşları binanın. Şöyle, şöyle, şöyle <clears throat> olduğu gibi göçmüş. <clears throat> Bakın taşlara bakın. Böyle kuyuya benzer bir şeyler var. Ama doldurulmuş. Arazi bu. Buraya gezeceğim. Nasipte ne var bakalım. Belki de hiçbir şey olmaz. Belki de ufak tefek bir şeyler olur. Belki de bir sinyal hayatımızı değiştirir. Hey, benim cihaz neredeydi? Bakın arkadaşlar. Her taraf yıkıntı belli. Bu işten az çok anlayan arkadaşlara söylüyorum. Yaşantı alanı. Burası belli. Çok belli. Bak. Dağın tepesindeyim yine. Dağları gitsek daha iyi olur. Ha, benim cihaz orada. Bakın işte 500 metrekare falan işte. Var yok. Oo.
Kesilmiş bu. Tahminen kurban eti. Dağa falan mı attılar, kemiklerini attılar. Evet arkadaşlar, araziyi gezdik. Birazdan start vereceğiz. Bakalım nasipte neler varmış ya da yokmuş. İlk sinyalle görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar galiba bir sinyal buldum. Toncu arkadaşların şeyleri de çok buralarda, mezar çiçekleri. Ama işte her taraf taş kaya arkadaşlar burada. Her taraf taş kaya. Şöyle üzerine alıyoruz her zaman gibi. Büyük demir parçasıysa kırar sinyali. Eğer değerli metalse evet, çıkmış şey. Bu arazide cihaz stabil. Demek ki bu arazide fazla mineral yoğunluğu falan öyle bir şey yok. Ama işte sıkıntı olarak <clears throat> pointer. Vallahi. Şöyle yuvarlak paraya benzer bir şey de görünmüyor arkadaşlar. Neyse bakalım ya. Videolar bu sıra iyi. Neden iyi? Arazi <clears throat> yağmur çamur yok, kar yok. Bu sene ne biçim kış oldu ya, değil mi? Arkadaşlar felaket kış oldu bu sene. Böyle hava ta küçüklüğümde gördüm, evet. Bu ne ağır bir şey. Aha, bu ne? Bronz parça. Oo. Arkadaşlar. Bakın kalıp buldum.
Kuyumcu kalıbı. Bizde de görmüştüm aynısını. Bakın şöyle. Kuyumcu kalıbı. Ana kuyumcu falan mı var ki burada? Hadi be. Şuradan vurulmuş belli. Şey, kekeçlerle. Bakın resmen para kalıbı bulaydım iyiydi değil mi arkadaşlar? Hatıra şeyden basardık kurşundan. Kurşun da çok bende. Hatıra olarak sizlere hediye ederdim. Şey de olabilirdi ya. Konstantin Basil. Ama bu kuyumcu kalıbı arkadaşlar. Evet, güzel bir parça bulduk. Şahane. Şahane. Arkadaşlar güzel başladık. Devam. Allah'ın izniyle. Devam. Evet arkadaşlar, kısa bir mola. Birazdan devam edeceğim. Şu kurşun parçası. Bu araziden de benim dikkat ettiğim şöyle kesilmiş metal parçaları çıkıyor. Bunlar neyse artık. Şu kuyumcu kalıbını şunu bir denesek mi ki ya kurşunu? He arkadaşlar. Şöyle vuran ben de bir göstereyim. İki elimle olmuyor. Şunu durakladın. Yok, buna olmadı bu. Şu kalıp. Bu kurşun da değil ya. İçi kızıl bakır gibi bir şey. Oh. Üstü bakır. Aman üstü kurşun. İçi mi bakır bunun? Ne bu ya? İki videodur da bakır madeni buluyor. Kızıl. Beyaz değil. Kızıl. Evet arkadaşlar, bir dahaki sinyalde görüşürüz inşallah. Kısa bir şey verdim, mola verdim. Şu güzelmiş. Hayatımda buldum. Tamam, altın gümüş değil ama sanat eseri. Güzelmiş. Devam arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir tane daha buldum.
Burada bir duvar örgüsü var. Bayağı da büyük bir duvar örgüsü var. Bakın göstereyim ben size. Şöyle. Bu tepenin etrafı da duvarlarla örülmüş. Belli zaten duvar. Öyle gidiyor. Ama bunlar çok tuhafıma gitti ya. Kare kare demir parçaları. Metal. Ya maden olarak mı kullanıyorlar bunları böyle istifleyip? Artık bilemiyorum. Amma araba geçti ha. Devam arkadaşlar. Bir dahaki sinyalde görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, sonunda bir sinyal. Canlarım çıktı bugün canlarım. Vallahi canlarım çıktı. Evet, karınca yuvası var. İnşallah derini değildir. Orada bir zayıf sinyal var. Şu aşağıda. Şunları indirin. Karınca yuvası yukarıda kaldı. Değişik bir ses var. Oink etti. Bakacağız artık. Kazdığımız yere atıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi aha.
Başka bir şey çıksa zaten kıyamet kopar. Şuradan anladığım kadarıyla Konstantin'in bir dişi. Başka bir versiyonu. Yüzü gözü nerede bunun? Şöyle bir şey. Ölmüşsün sen, ölmüş. Öyle adam her arazide karşıma çıkıyor. Bunu yemin etsem yeminim doğru. Bakın işte Konstantin her arazide karşıma çıkıyor. Yani bu adam ölmüş kaç bin sene önce. Evet. Devam arkadaşlar. İnşallah bir sinyal daha denk getiririz de bugün bu kadar gezdiğimizi de görüşürüz. Tahminen <clears throat> bir sinyal daha. Burayı kazmadan önce şunu göstereceğim arkadaşlar. Bizim arazinin durumu bu. Bakın volkanik bir kaya. Erimiş, donmuş lav. Lav kaya. Bu göktaşı falan değil. Buralarda bol bol. Yani bu alan volkanik olduğu için cihazlar buralarda genelde sapıtır. Neredeydi bu? <coughs> Bayağı da sapıtıyordu ha. O ne? Aha, çıkmış bile. Ha böyle şey yapıyoruz. <laughs> Kazıyoruz, çıkmış bile. Neymiş? Bu da mı? Bir şey diyeceğim. Şimdi demeyeyim. Çoluk çocuk da izliyordur ama bu öyle bir şey değil ya. Bu başka bir şey. Yok, şöyle bakayım ben. Bu başka arkadaşlar, bu başka. Evet tamam.
Bilmiyorum. Bu başka. Bizim dayıdan değil bu. Arkadaşlar, galiba ben gidiyorum. Yoruldum, acıktım. Şu arabanın yanına varan da bir de orada şey çekin, kapanış videosu. Bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emek büyük. Bir dahaki videomuzda ve sinyalde inşallah görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bunlar önceki videolardan. Arkadaşlar, bugün de bunlar bir tane Konstantin. Bir de ne olduğunu bilemedim galiba. Roma ama hangisi? Şu kare şeyler, metaller, bir de bu. Kuyumcu galiba. Bunlar ne desem bilemedim ki ya. Bunlara ağacın dibine demir eksikliği falan varsa gider. Şöyle ağacın. Evet dursun. İlerlemez hemen dikenlere battı. Çık. Neyse. Arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanetsiniz. Şöyle akşam güneşini de gösterelim. Gerçi kendi güneş. Şöyle.